Bugün kolay olacak. Tanık koltuğunda o adama tanrı korkusunu hissettirmelisiniz. Hakim sorarsa bize söylediklerinizi söyleyin ve mahkeme salonunda Darley'i teşhis edin. Sizin ifadenizi aldığım dakika siz daha orada otururken adamın avukatı altına işeyecek. 5 dakikada anlaşmayı bitireceğim. O adam bugün mutlaka hapse girecek.
Anlaşma mı? Dur biraz. Ne demek oluyor bu? Ne anlaşması? O adamın ömür boyu hapiste kalmasını istiyorum.
Hayır, 3 ya da 5 yıl yatacağını garanti ederim. Bu çok iyi bir sonuçtur. Garantili diyorum. Belki ya da jüriye bağlı demiyorum. 10 yıldan müebbete kadar diye hayal edip de serbest kalmasından daha iyidir.
Oğlumu öldürdü.
Bay Hume, tek görgü tanığım sizsiniz. Bu iyi bir şey. Ama tek görgü tanığı olan kaç davayı uğraşmaya değer bulmadığımı biliyor musunuz? Bıçak sihirli bir şekilde kayboldu. O pisliğin üstünde bulabildiğimiz tek kan kendi kanıydı. Amerika'da güvenlik kamerası çalışmayan tek benzin istasyonunu seçmişsiniz. Elimizde sadece sizin ifadeniz var. Fena değil. Anlaşmak için adamı korkutabilirsem tabii.
Oğlumun ölümünü iskambil numarası gibi kullanıyorsun.
Bakın. <laughs> Bir yıl önce azılı birini hapisten kurtardım. Bir başkası işimi gördü ve sokakta sağ kalamadı. Tanrısına kavuştu. Önemli değil. Ama kesinlikle bu duruşmaya inançlı bir şekilde çıkmayı istiyorum. Savunma avukatı soracak. En son ne zaman göz muayenesi oldunuz? Varoş gençliğine neden düşmansınız? Şiddetin ortasında büyümenin onların suçu olmadığını ve kendilerini ispatlamak için öldürmek zorunda kaldıklarını söyleyecek. Bu serseriye acıyan bir jüri mi istiyorsunuz ha? Serbest mi kalsın?
Durun biraz. Kendini ispatlama dediniz. Ben soygun olduğunu sanıyordum.
Öyle görünüyor. Ama kendini ispatlıyordu. Çeteye girmek için rastgele birini öldürürsün. Çeteye girmenin şartı.
Brandon aşağılık herifin biri kendini ispatlasın diye mi öldürüldü yani? Çeteye girebilmek için mi öldürdü oğlumu?
Üzgünüm ama anlaşmaktan başka çarem kalmadı. Sayın Hakim, olay yerinde bulunan bir tanığın.